Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sinir sistemine devam ediyoruz. Sinapslar alt başlığı altında neler göreceğiz hocam bugün?
Sinaps nedir? Bunu konuşacağız. Şekil üzerinden özellikle paylaşımını yapacağız.
Hı hı.
Durdurucu ve kolaylaştırıcı sinapslar dediğimiz iki tane sinaps türümüz var. Bunları konuşup en son nörotransmitter nedir? Nörotransmitter maddelerimiz neler? Bunlarla birlikte bitirmiş olacağız bu dersimizi. Evet, başlığımız sinapslarda impuls iletimi. İmpuls dediğimiz şey bir nöronda meydana gelen elektrokimyasal değişimdi.
Hı hı.
Sinaps dediğimiz şey ne? Sinaps dediğimiz şey iki nöronun arasında kalan boşluk veya bir nöronla bir efektör organ arasında kalan boşluk ki efektör organ dediğimiz şey tepki organıydı.
Boşluk. Hı hı.
Mesela çizgili kasımız bizim için bir tepki organı veya endokrin bezlerimiz bizim için bir tepki organıdır. Yani bir aksonun sinaptik ucunun başka bir nöronun hücre gövdesi, salgı bezi ya da kas hücresi ile
Hı hı.
yaptığı bağlantıya biz ne diyoruz? Sinaps diyoruz.
Sinaps.
Ve sinapslarda iki hücre arasındaki boşluğa da sinaps boşluğu diyoruz. Sinapsı biliyorsak boşluğunu da otomatik olarak öğrenmiş oluyoruz. Şimdi şekil üzerinden şöyle bir hayal edelim. Burada bizim bir tane nöronumuz var.
Hı hı.
Dendritlerimiz vardı, hücre gövdemiz vardı, aksonumuz var ve akson ucumuz var. Dikkat edecek olursak yine aksonumuzun etrafında ne var? Miyelin kılıflar var.
Miyelin kılıfı.
Akson ucu dediğimiz yerde şurada sinaptik bir yumrumuz var. Bu sinaptik yumruyla başka bir nöronun dendriti veya herhangi bir efektör organ arasında kalan şu boşluğa biz sinaptik boşluk diyoruz.
Hı hı.
Bu bize birazdan yine lazım olabilir. Aksonların sinaps boşluğunda sonlanan ucuna sinaptik yumru diyoruz ve sinaptik yumrularda sinaptik kesecikler var. Şimdi kesecik deyince içi bir şeyle dolu olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu keseciklerin içerisinde bulunan kimyasal maddelere de biz nörotransmitter maddeler diyoruz. Yani kesecikler ne depoluyor? Nörotransmitter maddeler depoluyor.
Nörotransmit deyince sanki böyle nörolojik transfer, böyle iletiyi gönderen parçalar mı oluyor?
Harika. Evet, iletiyi gönderen iletken maddeler olmuş olacak. Birinci nörondan salgıladığımız bu özel kimyasal maddeleri yani nörotransmitter maddeler sinaps boşluğuna geçtiğinde birinci nörondaki uyartı otomatik olarak ikinci nörona geçmiş oluyor.
Hı hı.
Yani iki tane parçanın arasında iletkenliği sağlayan bir maddeymiş gibi düşünebiliriz biz nörotransmitter maddeleri. Peki nedir bu geçirgenliği sağlayan maddeler? Asetilkolin, adrenalin, noradrenalin, dopamin, histamin gibi kimyasallar bizim için nörotransmitter madde olarak adlandırılır. Peki olay nasıl gerçekleşir? Olayın genellikle bize sıralaması sorulur. Önce bir sıralamayı görelim, arkasından şekil üzerinden bir kez daha konu tekrarı yapalım. Önce impuls sinaptik yumruya kadar gelecek. Yani dendritten aldım, hücre gövdesine gönderdim, aksondan sinaptik yumruya kadar gitti.
Hı hı.
Sinaptik yumruya ulaştığında hücre dışında bulunan kalsiyum iyonları hücrenin içine doğru geçmeye başlıyor.
Hı
Ve bununla birlikte hücre içerisinde kalsiyum derişimi otomatik olarak artmış oluyor. Bu birinci nörondaki nörotransmitter maddelerin sinaptik boşluğa salgılanmasını başlatıyor.
Hı hı.
Yani ne var burada aslında? Bir etki tepki var.
Etki tepki.
Ve bu nörotransmitter maddeyi biz sinaptik keseciklerden sinaps boşluğuna boşaltırken egzositoz dediğimiz yöntemle yapıyoruz bunu. Egzositoz nedir? Hemen hatırlayalım. Bir 9. sınıf konusu bu aslında. Polimer, yani hücre zarından geçemeyecek kadar büyük olan moleküllerin hücrenin dışına gönderilmesi.
Hmm.
Burada kelime oyunu çok fazla yapacaklar. Mesela der ki difüzyonla. Hayır, olayın adı egzositoz. Dışarıya atma yöntemi. Bununla hücre arasındaki boşluğa biz bu maddeyi salgılamış olacağız.
Difüzyon yoğunluk farkından dolayı geçiş olurdu.
Ve küçük maddelerin geçişi o.
Ama egzositozda bir şey gerekiyor, güç gerekiyor, arkadan bir etken gerekiyor.
Bu güç gerekiyor, enerji harcanıyor yani burada.
Evet.
Sinaptik boşluğa biz egzositoz yöntemiyle nörotransmitter maddeyi boşalttık. Sinaptik boşluğa geçen bu nörotransmitter maddeler ikinci nöronun zarındaki reseptöre, yani alıcı hücreye bağlanıyor.
Hı hı.
Alıcı hücreye bağlanmasıyla birlikte birinci nörondaki impuls ikinci nörona geçmiş oluyor ki ikinci nöronumuz da bu sayede uyarılmış oluyor.
Tamam.
Şunun üzerinden hikayeyi genelleyip buna geçelim hocam. Şimdi şöyle, birinci nöronumuz iletiyi dışarıdan aldı.
Hı hı.
Dendrit, akson ve işte akson ucuna kadar getirdi. Akson ucuna geldiğinde hücrenin dışında bulunan kalsiyum iyonları sinaptik keseciğin içine girdi.
Hı hı.
Sinaptik keseciğin içine girdiği andan itibaren bizim oradaki sinaptik keseciklerimiz nörotransmitter maddeyi şu aradaki boşluğa bıraktı. Ve haliyle arada artık bizim iletken bir maddemiz var.
Hı hı. Hı hı.
Bu iletken madde sayesinde buradaki iletiyi biz direkt olarak bir efektör organa veya yeni bir nöronun dendritine aktarmış oluyoruz. Şurada da bir kez daha bakalım. Daha büyük bir şekilde en azından aksonumuz, işte bol bol enerji harcayacağımızdan dolayı mitokondrimiz var. Nörotransmitter maddelerimiz burada kesecikler içerisinde yer alıyor ve bizim uyaranımız, yani uyartımız buraya kadar gelince hücre dışındaki kalsiyum iyonları hücre içerisindeki keseciklere geçiyor ve bakın hocam, salgılama olayını daha net anlayabiliyoruz burada.
Hı hı.
Egzositoz yöntemi sayesinde nörotransmitter dediğimiz madde aradaki boşluğu kapatıyor.
Hı hı.
Bu sayede bu iletken madde buradaki iletinin karşıdaki nöronun dendritlerinin reseptörleri tarafından alınmış oluyor. Ve aradaki boşluğa rağmen biz buradaki iletiyi buraya aktarmış oluyoruz. Şu olay sinaps. Aradaki boşluk sinaptik boşluğu ve dikkat edecek olursak burada aktardığımız şey impuls ya.
Hı hı.
İmpulsun yönü sinapslarda Nereden nereye doğru? Akson ucundan dendrite doğru.
Tam tersi şey. Hı hı.
Bir nöronda ise dendritten aksona doğruydu.
Dendritten akson ucuna doğru.
Bu önemli bir detay çünkü karşımıza basit yanıltıcı ifadeler gelecek. Aktardım nörona iletiyi.
Hı hı.
Geçti benden, çıktı gitti. Şimdi iki nöron arasındaki sinaptik boşlukta hala nörotransmitter maddeler var ya hocam. Ne yapacağım ben onu?
Evet.
Hidroliz edeceğim. Yani parçalayacağım, yok edeceğim.
Hı.
Hocam geri alayım sinaptik boşluğa veya işte sinaptik keseciklere, yok, gerek yok. Çünkü aynen öyle, yeni bir uyaran geldiğinde biz yenisini zaten salgılıyoruz.
Bir sürü var zaten.
Kullandığımızı hidroliz edip ortadan kaldırmış oluyoruz. Dikkat edeceğimiz husus şu burada. Hani demiştik ya, bir nöronda her gelen etki işte impulsa sebep olabilir mi? Hayır. Her şeyi duyamazdık, her şeyi göremezdik, her şeyi koklayamazdık. Çünkü bizim için eşik değer denilen bir ifade vardı. Her gelen uyartıyı yeni bir nörona, yeni bir efektör organa aktarmak zorunda mıyız? Hayır. Seçici direnç dediğimiz bir durum var burada. Kelime bariz belli.
Hı.
Seçici direnç. Seçiyorum. Gerekirse ona direnç oluşturuyorum. Yani alabilirim de, almayabilirim de, iletebilirim de, iletemeyebilirim de. Neye göre? Tamamen o esnada zihnin işlevine göre. Yani zihin neyi önemsiyorsa ona göre bir sıralama durumu söz konusu oluyor ve bazen sinapslarda impuls yeni bir nörona aktarılmıyor, durduruluyor.
Hı hı.
Bazen de çok hızlı bir şekilde aktarılıyor. Biz bunlara durdurucu ve kolaylaştırıcı sinapslar diyeceğiz birazdan.
Mesela şöyle bir hareketi algıladık, bir şeyi algıladık fakat o içerideki iletim sisteminde de takılabiliyor mu bu?
Hı hı.
Algılamışım ben, eşiği geçmiş aslında, gene de takılabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Gene de takılabiliyor. Yani şöyle, duyabileceğiniz bir sesle konuşuyordurum ben sizinle.
He, ama göz ardı ediyorum ben.
Aynen öyle.
Anladım.
Sinapslar bu durumda kolaylaştırıcı ve durdurucu olmak üzere kaça ayrılacaklar?
İkiye.
İkiye. Kolaylaştırıcıyla başlayalım. Türkçe bir ifade, akson ucuna gelen o ileti nörotransmitterin salgılanmasına neden olacak ve impuls bir nörondan başka bir nörona veya efektör organa aktarılmış olacak. Biz buna kolaylaştırıcı sinaps diyeceğiz. Bir de bunun tam tersi var. Yani durdurucu sinaps. Burada ise ileti gelecek ve akson ucunda bekleyecek. Eğer seçici direnç gerek yok sana, çok da önemli değilsin diyorsa seni yeni bir nörona veya efektör organa aktarmamış olacağız.
Hı hı.
Buna da durdurucu sinaps diyeceğiz. Evet, sinapslardaki iletim nereden nereyeydi hocam? Aksondan dendrite doğruydu.
Aksondan dendrite.
Ve burada biz hangi maddeyi salgıladık? Nörotransmitter maddeyi. Madde için ne dedik? Kimyasal dedik.
Hı hı.
Sodyumdan, potasyumdan, klor gibi anyonlardan bahsetmedik. Burada olayın sadece kimyasal olduğunu bilmek zorundayız. Yani işin içinde ne yok? Elektriksel bir olay yok. İşin içerisinde elektrik olsaydı daha hızlı bir aktarım söz konusu olurdu.
Kalsiyum iyonlarının hücre içerisine geçmesi o şeyi doğru, eksi yok.
Sadece pozitif yük var orada. Sadece o bir uyaran, etkiye karşı tepki, bir aksiyon potansiyeli oluşturma durumu söz konusu değil.
Hı hı. Anladım.
Haliyle nöronlarda ileti gerçekleştirilirken elektrokimyasal, Sinapslarda ileti gerçekleştirilirken sadece kimyasal.
Çünkü nöronlarda sodyum ve potasyum arasındaki ilişkiler vardı, pompalar vardı.
Pompalar açılıyordu. Evet.
Artı eksiler.
Peki hangisi daha hızlıdır diye sorarlarsa nöronlardaki diyeceğiz.
Nöron içerisindeki daha hızlı.
Sinapslardaki olabildiğince yavaş. 1, 2. Şimdi nöronun işte akson ucu, nöronumuzun şöyle böyle gösterdiğimizde her bir ileti buraya geliyor. Burada bir yavaşlıyor, buna geçiyor. Geliyor, biraz yavaşlıyor, buna geçiyor. Geliyor, biraz yavaşlıyor, buna geçiyor. Haliyle bizim bir iletiyi gönderirken ne kadar çok sinaps oluşturma durumumuz söz konusuysa iletinin gidişatı o kadar yavaş olacak.
O kadar yavaşlar.
Çünkü dur kalk, dur kalk, dur kalk şeklinde ilerlemiş olacağız. Evet, impuls hızını etkileyen faktörlerimiz var. Miyelinli nöronlardaki iletim hızı miyelinsiz nöronlardaki iletim hızından daha fazlaydı.
Doğru.
Çünkü miyelin yalıtkanlığı sağlıyordu.
Hı hı.
Akson çapı arttıkça iletimin hızı da artar diyeceğiz. Bunların her birisi birer kural.
Hı.
Sinaps sayısı arttıkça iletimin hızı yavaşlar diyeceğiz ya da azalır diyeceğiz.
Azalır.
Evet. Demişiz ki soruda sinapslardaki iletim ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Dendritten aksona doğru tek yönlü bir geçiş gerçekleşir.
Yanlış.
Yanlış.
Aksondan dendrite doğru.
Nöronlardaki iletime göre daha hızlıdır.
Yanlış. Daha yavaştır.
Yanlış. Daha yavaştır. Nörotransmitter maddeler aracılığıyla sağlanır.
Doğru.
Doğru. Ne oldu cevabımız?
Yalnız.
Yalnız 3. Bir sinir hücresinin sinaptik ucundan egzositoz ile sinaptik boşluğa salgılanan nörotransmitter maddeler yapılarından hangilerini uyarabilir?
Hı hı.
Bir endokrin bezi uyarabilir mi?
Hmm. 2'yi ve 3'ü evet diyeceğim de biri bilemiyorum.
Tamam, 2 ve 3'e kesin diyelim o zaman.
<laughs> Hı hı.
Çizgili kas demeti. Çünkü çizgili kas bizim için bir efektördür.
Hı hı.
Kasa temas edersin veya kasa uyarı gönderirsin. Çektim elimi. Doğru mu?
Hı hı.
Etki tepki. Yeni bir sinir hücresinin aksonuna mı göndeririz peki iletiyi?
Hı hı. Özür diliyorum. Akson de hayır dendritine göndeririz dendritine.
Dendritine. Evet, kelime oyunu dikkat ediyoruz.
Evet.
Bir endokrin bez. Endokrin bez hormon salgılayan bir bez. Mesela değil mi?
Hormon bizim kontrolümüzde değil. Öyle mi?
Yani şöyle düşünün, korktunuz bir şeyden, ne yapıyorsunuz?
Bizim kontrolümüzde mi? Evet.
Adrenalin salgılıyorsunuz. Şimdi korktuğunuzun mesajını endokrin beze kim gönderdi?
Doğru.
Sinir hücreleri gönderdi.
Sinir hücrelerim gönderdi.
Haliyle endokrin bez de çizgili kas gibi bir efektör organdır.
Doğru. Sanki böyle şeyi reflektif hareketleri bunlarla yapamam gibi geliyor. Doğru, bilinçli yapamıyorum ama sistemim onu hallediyor zaten.
Hı hı. Aynen öyle.
Çok doğru.
Aynen öyle. O zaman endokrin bez bizim için bir efektör organ, çizgili kas bizim için bir efektör organ, bir nöron efektör organı uyarabilir. Ama başka bir sinir hücresinin aksonunu asla uyaramaz.
Bu bahsettiğiniz gibi direkt tuzak yalnız.
Evet, ya şurayı görürsek evet düşeriz ama cümleyi tamamlarsak kolay.
Yani yok bir de bir öncekinde sinapsa dendritten aksona doğru diye söylüyoruz özellikle ama burada sinir hücresini gördük hemen yapıştırıyoruz cevabı.
Hı hı.
Çok çok dikkat. Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok faydalı bilgiler aldık.
Rica ederim.
Gene bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.